Kırşehir'de nefes alan, Kırşehir'e nefes veriyor ağaçlandırma projesi kapsamında Merkez Turizm Meslek Lisesi'nde Öğretmenler Günü nedeniyle ağaç dikimi gerçekleşti. Ağaç dikimine Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, Vali Murat Sefa Demiryürek, AK Parti İl Başkanı Seher Ünsal, öğretmen ve öğrenciler katıldı.
Çiçekler veriyoruz. Peki efendim, kabul eder misiniz acaba? Şimdiden kutlasak Öğretmenler Günü'nüzü. Peki efendim, buyursunlar. Çok naziksiniz. Başkanım, siz de buyurun. Sizi şöyle alalım. Tamam, önünüzde buyurun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Eyvallah.
Ben bir ara bir sıra <laughs> gününüz kutlu olsun.
Sen devam et.
Hocam gününüz kutlu olsun.
Tamam, ben de senden sunlar. Kabul buyurun. Teşekkür ederiz. Benim malzeme bitti Sayın Valim. Var.
Buyurun Sayın Bakanım, hemen takviye.
Hah, hah, varmış. Peki.
Teşekkür ederim.
Peki.
Tarım Bakan Yardımcımız Sayın Bakanımız bugün ilimizde üretim planlaması konusunda bir toplantı gerçekleştirmek üzere bulunuyorlar. Bu vesileyle biz de programı iptal etmeyelim istedik. Ağaç işini ertelemeyelim. Hafif de yağmurumuz var ama o da bereket işi. Ben 24 Eylül'de geldim. 24 Eylül'den bu yana da hiç yağmıyordu. Sayın Bakanımız da bugün.
Aman aman aman. Gerekmiyor mu? Evet.
Elinize sağlık.
Gerisini de Rabbimin sulamasına bırak.